Bile videoları viral olan bitti bitti. Karşınızda
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber <clears throat> yeni gün gelecek güncelleme hakkında konuşacağız. Yani on üç nokta sıfır güncellemesi. on üç nokta sıfır güncellemesinde hakkında çok az video var. Bu arada sesim çok kötü geliyor olabilir. Çok biraz hastayım. Şu aralar herkes hasta. Yeni bir korona çıkacağı söyleniyor ama neyse. Konumuz bu değil. bir nokta on üç güncellemesi de yeni bir köstebek madeni gelecek. O köstebek madeni de Kaplumbağa köyüne gelecek. Hemen gidip bakalım.
Yani bunu böyle böyle tak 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 yapıyor yoksa böyle böyle
Başka videolara göre geleceği yer şu giremediğimiz yermiş. Bir söylentiye göre buraya gelecek. Oradan böyle bir kapak açacakmışız. Başka bir söylentiye göre bir şuraya falan gelecekmiş. Ama burada şu anda geçemiyoruz. O yüzden kamera moduyla bakarız biz de. Ama burada yine duvar var. Şuradan derinliği kapatalım. Gözükmüyor. Heh. Şurada bir boşluk var. Oradaki boşluğa bir duvar geleceği de söyleniyor. Öyle bir Photoshop da var. <coughs>
Ee, bir kardeşim kendi on altı yaşında yüz lira, yüz lira.
Siz de, sizce ne olacak yorumlara yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Murat'ın dövmesini yapıştırdık. Biraz ıslattık. Videonun ilerleyen dakikalarında harika.
Bana göre şuraya gelecek. Burası böyle kapak olarak şeklinde olacak. <coughs> Sonra ise biz bir yerden açacağız. beş tane falan kaplumbağa öldürdüğümüzde falan açıl-, açılsa güzel olurdu. Şuraya da gelebilir. Bomboş. Karpuz gibi bir yer. <coughs> Onun dışında yüz farklı item gelecek. Sonunda yani, değil mi? yüz farklı item. <coughs>
Ama neden bunu doğru
S B A neredeyse beş sürümdür hiçbir şey getirmiyor. Biz de bunda biraz sinirlenmeye başladık. Hemen gelip bakalım. Bakın yeni sürümde birkaç şey eklendi sadece. Köstebek madeni şeyi, köpek, kafası, kedi kafası var mıydı? Galiba yoktu böyle. Köpek kafası, çocuk başı vesaire eklendi. Şöyle yüz vesaire bir sürü şey eklendi ama hepsi garip ve çok az şey. Yüz şey bize bence ilaç gibi gelecek ve o yeni gelen her şeyin hepsi sadece kozmetik olaraktı. Ha bir tek şey nerede ya? Ha doğru, beta'da vardı bir şey. Böyle şunun gibi şeylerin eklenmesini bekliyor. Şunlar böyle toz vesaire. Onların hepsi bence o tarz şeyler de eklenmeli. Bir tek şu arayüz artık sıkıcı gel- geliyor insana. Şu S B A Gold'daki filtrelerin bazıları gelebilmeli bence. Benim en sevdiğim şey mesela. Nerede? Nerede ya? Yani bunlardan bazıları bence eklenebilir. Bakın örneğin kara diye bir şey var. O eklenmiş. Siyah görüş diye. Portre şekli de eklenebilir. Portremsi gözüküyor her yer. Resimsi. Ama bence bunlardan bazıları eklenebilir. Şunun ile bir sürü güzel tatlı görseller de yapılabiliyor. Örneğin bakın şimdi. Benim yaptığım bir görsel yapacağım. Zaten tabletin ana ekranı olmadı. Şunları çekeceğiz.
Paket olarak.
Evet, bir jelatin olarak kullanılır. O yüzden seninle birlikte
Kesinlikle elli beş ülke yasak. elli beş ülkede yasak ve Türkiye'de değil. Demek ki ülkede gene çıkmadı.
Evet, Türkiye'de çıkmamış.
Neden?
O benim de o çok
Bunu benim bir arkadaşım
Ama çok şu aralar nedense kamera modum benim takılıyor ve başka bir yere gidemiyorum.
yapışıyor yani.
Sizde de oluyor mu? Belki de yeni güncellemede gelecek şeyden dolayıdır.
Biz mesela normal hayatımızda da bunu yiyip sevmiyoruz ya. Ona göre puan vermeyiz.
Arada bir fotoğraf çekebiliyorum sadece.
Bence orada
Hani baksana da takılıyor gidiyor.
Bundan dolayı mesela elli beş ülkede yasaklamak bomba bir şey. Ama elli beş ülkede birden gelip çıkıyorsa da okey yani her yerde yasaklandı.
Orta ortada mükemmel bir şey.
Şöyle bir fotoğraf çekebiliriz. Bak ama fotoğrafın atmosferi çok güzel bence.
Yumurta, çikolata var.
<clears throat> Onu akşam arayüzü gibi <clears throat> eklenebilir.
Sarı şey var ya.
Aslında oyuna tonca şey ekleyebilirler ama
Ben bunu çok yapabiliyorum oğlum.
onlar yerine küçük küçük detaylar eklediler. Ama onlar da oyunu çok güzel yaptılar. Örneğin eskiden biz tutunmadan kafayı yiyorduk. Ha bir de şu Altınay parkuru var ya.
Bu mu yani? Bu mu kanka?
O parkuru yapmak çok zordu. Yeni mekanikler geldiğinde çok kolay oldu. Biz neler çektik. Şaka şaka. Hatırladığım kadarıyla ben bir ara bir yıl falan oyunu bırakmıştım. Ondan sonra Montana şey gelmişti.
Ne geldi?
Galiba öyle oldu.
Ben sana söyleyeyim. Şu an burada olsa çok sevineceği bir e, snack şeker.
Neyse. Bugünlük <clears throat> bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma artık daha düzgün videolar çekmek istiyorum. Görüşürüz.
Orada bir saat birikiyor ya.
Bay bay.
Şeker sana seviyor. Yani.